Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Et Adam'ı nasıl kolay bir şekilde bitireceğinizi göstereceğim. Şimdi en kolay şekilde bitirmek için tünelden kaçacağız. Ve ben bugün tünelden hard modda kaçtım. Nasıl hard modda kaçacağınızı göstereceğim. Kolay bir şekilde. Yani en kolay kaçış tünel arkadaşlar. Şimdi her şeyi geçelim. Gördüğünüz gibi hard da bitirdim gösteriyor. Arkadaşlar şimdi oyunumuza başlayalım. Öncelikle hemen dışarıya gidip anahtarı bulmaya çalışırsanız tabii ki de bulamazsınız. Öyle yaptığınızda hiçbir sonuca varamıyorsunuz. Şimdi şunları geçelim. Ben neden bunu yaptım? Bununla geçelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Games Türk yazarsanız Games Türk'ün posterleri çıkıyor bu arada. Onu göstereceğim size. Şimdi gidelim hemen. Bu arada ben bugün hard mode'da oynarken bunu et adam az kalsın beni yakalıyordu. Ve bu çok kötü olurdu. O yüzden bir dahakine dikkatli olmam lazım. Şimdi buraya Gamers Türk. Dur, olmadı. Gamers Türk. Bakın. Yani neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Buradan girmeyecek. Şuradan girecektik. Kaç. Arkadaşlar çok korkunç bir şey. Şu an tek hakkımız var. O yüzden <clears throat> biraz değişik olacak bu. Gider misin lütfen et adamcığım? Biraz beklememiz lazım burada. Şimdi bas bas bas.
Yardır. Abi ama buraya gelmemiz lazım. Kalk kalk. Geliyor. Hemen buradan mektup bulacağız. Tamam, burada çıktı. Bunu almadan yapamıyorsunuz bu arada. Hallettik. Tamam, orada. Şuradan tüyelim. Burada çıktı. Gerici bir şey. Evet adam. Arkadaşlar şimdi burada dikkatli olmamız lazım. Şimdi ben hemen şöyle mikrofonu kapatayım, geri açacağım. Arkadaşlar şimdi buradan anahtar bulacağız. En sonunda mı çıksın? Bununla çıksın hadi be. Sonuncu da çıktı ya. Tamam, şimdi dikkatli olmamız lazım. Çünkü burası çıkması lazım. Ve hard mode'da en kolay bir şekilde bitirdik oyunu. Bakın arkadaşlar kaçtı.
I can't believe it. I can finally get out of this place. I need to find help.
Ve bitti. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kolayca kaçmak istiyorsanız ve hard modda yapmak istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Darker yaparsanız bile bitirirsiniz ama göremezsiniz. Göremezsiniz şeyi, et adamı, ama yine de karanlıkta bitirebilirsiniz. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.